İş dünyasının aranılan ismi olmak için British Town Dil Okulu Kütahya'da açıldı. Açılışa İl Emniyet Müdürü Kadir Akbıyık, Dumlupınar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Kaan Eraslan, Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Sevim Güral Olgun ve seçkin davetli topluluğu katıldı. British Town Dil Okulu'nun sahibi Emel Özmal yaptığı açıklamada, Dil Okulu'nda Almanca, Rusça, Japonca, Arapça, grafik tasarımı, web ve C A D tasarım eğitimi verdiklerini söyledi. Emel Özmal, iş dünyasının aranılan ismi olmak isteyenlerin Bemar Kariyer Okulu'nu tercih etmelerini de istedi.
En alt katta bir sinema atölyemiz var. Orada öğrenciler film izleyecekler, yabancı. Burada etkin bilgisayar kullanımı, etkin internet kullanımı ücretsiz verilecek. Yani bize dil için gelen bütün öğrenciler burada e, ücretsiz olarak ofis programlarından, basit web tasarımları yapmaya kadar e, o aşamayı burada öğrenecekler.
İnşallah. Görüşmek üzere.